Çalçene Gündem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün masamızda çok sıcak bir konu var. Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi ve geleceği. Biliyorsunuz sözleşmesi bitiyor sezon sonunda. Tam da bu zamanda menajerinden gelen açıklamalar ortalığı biraz karıştırdı sanki.
Evet. Durum biraz hani ilginçleşti diyelim. Menajeri Elio Pino bayağı net konuştu. Diyor ki Aralık ayına kadar Galatasaray'dan somut bir teklif bekliyoruz, yoksa başka seçeneklere bakacağız.
Hatta bayağı iddialı bir laf etmiş, Galatasaray kaptanı kulübün niyetini öğrenmek için sezon sonunu bekleyemez diye.
Aynen öyle. Bu da tabii Başkan Dursun Özbek'in daha önceki hani acelemiz yok, sezon sonuna doğru bakarız tavrıyla tam ters düşüyor.
İşte orası çok ilginç. Peki talepler neymiş? Duyduğuma göre pek de mütevazı değil.
Hiç değil, yıllık maaşının 10 milyon euro üzerine çıkması isteniyor. Yani mevcut maaşı artı ciddi bir zam
Artı zam, evet.
ve en az 3 yıllık yeni bir sözleşme. Bunlar ağır şartlar tabii.
Hem de nasıl? Peki yönetimin ilk tepkisi ne oldu bu resleşmeye? Bekliyorlar mıydı sence böyle erken bir çıkışı?
Ya gelen duyumlar yönetimin pek de hoşnut olmadığı yönünde bu açıklamalardan. Biraz şey gibi görmüşler, hani pazarlıkta eli güçlendirmek için, maaşı arttırmak için yapılmış bir hamle gibi.
Zamanlaması manidar diyorsun yani.
Aynen. Sanki alttan alta her şeyin sırası var, acele etmeyin mesajı veriliyor menajere. Çünkü kulübün kafasındaki plan biraz daha farklı işliyor gibi.
Evet, anlaşılan kulüp daha temkinli. Yönetim ve tabii Okan Hoca, Icardi'nin o ağır sakatlık sonrası performansını bir görmek istiyor. Ocak ayına kadar bir izleyelim, ne durumda eski Icardi mi, onu bir netleştirelim diyorlar sanırım.
Çok mantıklı kulüp açısından bakınca, yani büyük bir sakatlıktan dönmüş bir oyuncu, yaşı da ilerliyor. Şimdi hemen uzun süreli çok yüksek maliyetli yeni bir kontrat. Bu büyük bir risk.
Tabii canım.
Performansı görmeden bu taahhüde girmek istememeleri çok normal.
Evet.
Ama tabii bu Icardi için de baskı demek.
Ama duyduğumuz kadarıyla Icardi de boş durmuyor, değil mi? Milli arada bile İtalya'ya gitmiş, özel fizyoterapistiyle çalışmış falan. Bu da bir mesaj mı sence yönetime? Bakın ben hazırım gibi.
Kesinlikle olabilir. Hem form tutma isteği var belli ki, hem de dediğin gibi yönetime ben ciddiyim, bu işi istiyorum deme çabası. Aslında bu tam bir klasik sözleşme pazarlığı durumu.
Evet.
Oyuncu tarafı bir de kaptanlık pazubandı var şimdi, onu da kullanarak bir an önce güvence istiyor ve tabii iyi bir maaş.
Piyasa değeri neyse onu almak istiyor.
Hatta belki biraz üzerine. Kulüp de doğal olarak finansal riski az tutmak istiyor. Verdiği paranın karşılığını alacağından emin olmak istiyor.
Yani önümüzdeki 1-2 ay çok kritik olacak.
Icardi'nin sadece golleri değil, fiziksel durumu, oyun içindeki devamlılığı, her şeyi izlenecek.
Aynen öyle. Aralığa kadar göstereceği performans o masadaki dengeleri tamamen değiştirebilir.
Nasıl yani?
Şöyle, eğer Icardi çıkar, eski Icardi gibi oynar, takımı sırtlar, o zaman yönetim tamam bu adam bu parayı hak ediyor noktasına gelebilir. O zaman menajerin istediği şartlara yaklaşmak zorunda kalırlar belki de.
Ama ya tersi olursa, beklenen patlamayı yapamazsa veya yine sakatlık endişeleri olursa?
Ha, işte o zaman ibre kulüpten yana döner. O zaman Aralık sonrası belki de hani daha farklı, daha düşük şartlarda bir teklif konuşulur ya da yollar ayrılır.
Anladım. Yani top şimdi daha çok Icardi'nin ayağında gibi duruyor. Sahada ne yapacağı belirleyecek her şeyi.
Büyük ölçüde evet.
Kısacası önümüzdeki haftalar hem Galatasaray hem de Icardi için gerçekten kritik. Bu yüksek talepleri karşılayacak performansı gösterebilecek mi yoksa Aralık'ta ipler kopacak mı? İzleyip göreceğiz hep birlikte.
Bu sadece bir kontrat yenileme meselesi değil aslında. Icardi'nin o ağır sakatlık sonrası kariyerinin hangi yöne gideceğini de gösterecek bu süreç. Zirvede kalabilecek mi yoksa? Performans baskısı muazzam olacak üzerinde.
Kesinlikle. Her adımı, her vuruşu incelenecek dediğin gibi. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca süper teşekkür göndererek de bizlere destek olabilirsiniz.